Gelin ay, gelin ay.
Su yolunu göstermen, yar yolunu gösterin yar.
Gelemem yanına da yavrum yollar.
Yar yar.
Zebeli Dicle tape.
Ey gidi kadırgalar.
Eneso eneso maholon. Giresun üstünde vapur bağırıyor. Eşref'in yarasını anam doktor sarıyor. Eşref'in yarasını anam doktor sarıyor. Eşref'in annesi yanmış ağlıyor. Atma hakkı atma, pişman olursun. Attığın mermiden anam sen utanırsın. Atma hakkı atma, pişman olursun. Gedik Alizadelere anam hasım olursun. Pazar su deresi bir ufak dere. Eşref'i vurdular anam nafile yere. Vurdular Eşref'i anam nafile yere. Nafile nafile o da nafile. Giresun'da dostum var, o da nafile. Eşref'i bindirdiler anam otomobile.
Atma hakkı atma, pişman olursun. Attığın mermiden anam sen utanırsın. Attığın mermiden anam sen utanırsın. Atma hakkı atma, pişman olursun. Aptal beylerine anam hasım olursun. Attığın mermiden anam sen utanırsın. Gönül dostlarım, Giresun Görele'ye doğru yola çıktık. Görele'de Kovantaşı'nda bizi Büyük Üstad Katip Şadi bekliyor. Onu hiç bekletmeden hemen yola koyulalım. Buyurun. Selamünaleyküm. Katip Baba nasılsın?
Aleykümselam.
Aleyküm selam. Çok iyidir. Sen nasılsın?
Nasıl, sağlık sıhhatin iyi mi?
İyidir.
Merhaba İlhan kardeşim, sen nasılsın?
Merhabalar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor Katip Baba'nın durumu nedir?
Allah'a şükür sağlığı sıhhati gayet yerinde hocamızın.
Maşallah ben de iyi gördüm. Katip Baba, kemençe çalmaya hazır mıyız?
Hazırık.
Tamam. İlhan nasıl, ne yapıyor Katip Baba? Neler yapıyor bu aralar?
Hocamız 85'e yaklaştı yaş olarak, artık biraz yaşlandı. Çok fazla sanat icra etmiyor. Ama hocamızın bu zamana kadar yaptığı sanat bizim için çok yeterli, değerli, çok önemli bir müzik insanı.
Evet.
Karadeniz'in en büyük değerlerinden yaşayan efsane.
Kaç tane yaklaşık türküsü var Katip Baba'nın?
Yani binlerce vardır türkü olarak. Gayda olarak 400-500 civarında sadece kendisine, şahsına münhasır gaydası vardır.
Binlerce.
Bize göre kemençenin bugünlere gelmesinde çok büyük katkı sahibidir hocamız.
Tabii Karadeniz'de birçok sanatçı da Katip Baba'yı örnek almıştır, ilham almıştır.
Kesinlikle.
Kendisi bizim için çok çok değerli. Buyurun geçelim. Katip Şadi Üstadım nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyi.
Allah iyilik versin. Gayet güzel gördüm seni. Seni sevenler de seni gördüğü için çok mutlu olacak. İnşallah bu programımız onlara seninle ilgili güzel haberler verdiği için onlar da mutlu olacak. Sevgili kardeşim, sen de Katip Şadi'nin öğrencisisin. Seni bir tanıyalım.
Evet, ben de Mustafa Seyis Giresun Görele'de oturuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Katip Şadi hocamla gurur duyuyorum gerçekten. Şu anda tek ayakta kalan bu, Allah uzun ömür versin diyorum. Bununla biz gurur duyuyoruz. Yani bunun sayesinde kemençeyi öğrendik. Tabii hocamızla öncelerden yaylaya giderdik. Hep peşinden giderdik.
Evet.
Kemençeyle böyle hep kemençeye bakardık. Nasıl çalıyor, nasıl gidiyor, nasıl gidiyor. Hemen eve gelirdik.
Ve devam ettirdik. Aynısını bu da yaşamış. Tabii bize anlatıyordu. Biz böyle yapıyorduk işte rahmetli Durga'ya işte peşinden gidiyorduk, böyle yapıyordu. Köprünün altında kalıyorduk. İşte üstten geçiyordu, çalıyordu.
Evet.
Misali.
Katip Baba öyle mi yapıyordun? Durgaya'nın peşinden mi gidiyordunuz?
Durgaya'nın peşine gidiyor tabii.
Evet.
Görüyordunuz değil mi? Nasıl çalıyor? Öğreniyordunuz ondan.
Evet.
O da senin hocan mı oluyor? Durgaya da senin hocan mı oluyor?
Hocam.
Ne güzel.
Onların hocası da hocam.
Onların hocası kimdi? Katip.
Karaman.
Ha, Karaman.
Kahraman'dan da gördün mü bir takım şey? Böyle
Oo. Karaman'la çok düğün yaptım ben.
çok güzel, ne mutlu. En eski kahraman değil mi Katip Baba?
Hemen hemen.
Karaman çok eski. Tabii eskiymiş.
Gönül dostlarım, Katip Şadi Karadeniz'de bir ekol olmuş. Çok büyük bir ozan. Görele ile özdeşleşmiş ismi. Şu anda yaşayan bir efsane. Ne mutlu ki bizlere Katip Baba'yı çekmek nasip oldu. Onunla birlikte program yapmak nasip oldu. Vesile olanlara da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bugün burada olmaktan mutluyum.
Teşekkür ederim.
Katip Baba'yı bir dinleyelim mi? Katip Baba, hasret kaldık sesine. Öğrencinle birlikte bir güzel türkünü dinleyelim.
Of gider kırat yokuşa, alır nalları taşa. Gider kırat yokuşa, alır nalları taşa. Ne güzel çalıyor bak, yaşa üstadım yaşa da yaşa katibim. Ne güzel çalıyor bak, yaşa üstadım yaşa da yaşa katibim. Of o yaylalar yaylalar, yesin otunu mallar. O yaylalar yaylalar, yesin otunu mallar. Geceleri peşinde nedir çektiğim mallardan nedir? Geceleri peşinde nedir çektiğim mallardan nedir?
Of oh, yaylalar otlu olur, suyu kuvvetli olur. Allah'ın hikmetinden el kızı tatlı olur da el kızı.
Of, bu sene gittim gezdim ilk defa yaylaları. Bu sene gittim gezdim ilk defa yaylaları. Ağlayarak yürüdüm gezdiğimiz yolları da gezdiğimiz yol. Ağlayarak yürüdüm gezdiğimiz yolları da gezdiğimiz yol.
Of oh, sana o çiçek açtı, dibinden duranından nasıl açtı geliyor, evliya kıranından da evliya kıran.
Of akşamın serinliğine gölde oynar balıklar. Akşamın serinliğine gölde oynar balıklar. Aklıma geldi yine ettiğim sevdalıklarda ettiğim sevda. Aklıma geldi yine ettiğim sevdalıklarda çektiğim sevda.
Of oh, yaylanın soğuk suyu deldi bağrımı deldi. Uyaptığın sevdalıktan nasıl aklına geldi de nereden aklına?
Gider grad yokuşa, alın nalları taşa. Ne güzel söylüyorsun, yaşa üstadım yaşadan yaşa.
Of oh, kemençemin telleri, bak neyinli neyinli, söylemene bitmiyor. Ustadın yesin seni de ustadın yesin.
Ağzınıza, gönlünüze sağlık üstadım, sevgili kardeşim. Senin şimdi birçok öğrencilerin var. İçinden en yetenekli bulduğun öğrencin hangisi? Benim gibi çalıyor dedi.
Size söylemiş de gelmedi.
Ha diyorsun. Mehmet Gündoğdu'yu mu diyorsun?
İbrahim.
Ha İbrahim. Ha, o da hastalığından dolayı gelemedi, katılamadı.
Ha, Kavras.
He, İbrahim Kavras kardeşimize. Onlar da gelseydi iyi olurdu ama herkesin bir mazereti olduğu için katılamadılar. Sevgili kardeşimiz burada hiç onları aratmadı ve seninle de çok güzel uyum sağladı. Çok da güzel oldu bugün.
Zaten ondan sonra da budur.
Evet, evet.
Değil mi? Bu Sevgili kardeşimiz bence de çok güzel. Yani sen de kapmış yani. Çok da güzel yay. Aynı yaylarınız bir yani neredeyse.
Evet.
Önceden beraber çalıyorduk zaten. Kemençeleri eşleştiriyorduk.
Tamam.
Çok da güzel bir tatlımsı bir ses çıkıyordu kemençeden.
Hemen ikinci güzel bir türkü söyleyelim. Katip Baba'yı da yormadan.
Evet, hemen söyleyelim. Gün vuruyor vuruyor görelle başlarına, görelle başla. Gün vuruyor vuruyor görelle başlarına, görelle başla. Vermiyor baban seni, yalvar kardeşlerine. Vermiyor baban seni, yalvar kardeşlerine, yalvar.
Usta girdi dükkandan, nacak döveyi, nacaktan yanacak döveyi. Kardeşine söylese daha acan olacak, söylese kardeşine daha acan olacak da daha acan olacak.
Bu sene yaylaların tadı yoktu, tadı tadı yok. Bu sene yaylaların tadı yoktu, tadı tadı yoktu. Silinmiş yaylalardan eminlerin adı. Silinmiş yaylalardan eminelerin adı, emineler. Sana çiçek açtı dibinden durağından dibinden. Açtı sana bu çiçek dibinden durağından dibinden durağı. Açtı yarim geliyor evliya kıranından. Açtı yine geliyor sisla kıranından evliya kıran.
Guguk ne bağırıyorsun başım üstünde dalda. Sormuyorsun sen beni ne haldayım ne halda.
Evet, beraber.
Ermeni dürzü kızı sen öylesin sen, öyle ey gidin arkadaşım iki tane sen, söyle iki tane sen. Belimdeki tabancam kalktım da döndüm, da ey gidin arkadaşım sana söylüyorum, sağ sağ söylüyorum.
Guguk ne bağırıyorsun da başım üstünde dalda. Guguk ne bağırıyorsun da başım üstünde dalda. Sormuyorsun sen beni de ne haldayım ne halda. Sormuyorsun sen beni de ne haldayım ne halda. Esker ettiler beni de yeşilliyim yeşilli. Bu yavrumun sözleri de yüreğime dikili. Katip hocanın sözleri yüreğimde dikili.
Yaylanın düzlerinde yiğitin kuyunu, yedi benim ha bu sözlerim kalbine de yedi, diyor kalbine yer. Ha bu benim sözlerim hep kalbine yer, etti hep kalbine yer, etti yer kalbine yer.
Sistanın üstünde bak dumana dumana, Sistanın üstünde bak dumana dumana, ikimiz bile gene karışalım ormana karışalım mı?
Baktım,
İkimiz bile gene karışalım ormana, karışalım ormana karışalım.
Katip Baba, çok güzel çaldınız, söylediniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz.
Baba bir şey soracağım sana. Bu sözleri hep kendin yazdın değil mi? Yani hep kendin böyle
kendim yazma ne onu kafadan söyledim.
işte yani bu yazdığın türkülerin içinde hep sevdalık var. Hep yanık yanık böyle sözler, türküler. Bir sevdalık yaşadın mı gerçekten böyle içini yakan?
Yaşamıştırım ya.
<laughs> Bunun farkında değil misin? Seni böyle söyleten bir şeyler olmuş olmuş Katip Baba.
Var değil mi öyle?
Olmuştur.
Olmuştur. Sana çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün beni ve bizi izleyenleri o kadar çok mutlu ettin ki, o kadar sevindirdin ki.
O benim içimde, içimde.
O senin içine kurban olayım ben ya. İşte o iş bizi zaten mesleden de o zaten. O içindeki sevda içinde değil mi? Kimseye söylemedin mi bunu hiç bugüne kadar?
Söylenmez.
Söylenmez değil mi? Yaşanır.
Sır diyor yani.
Peki buna yazdığın bir türkü var mı? Bu işlerle ilgili şimdi tam bunun peşinden böyle güzel bir türkü.
Var ama burada olmaz.
O zaman sen burada olacak bir türkü yapalım hep beraber değil mi kardeşim?
Tabii.
Of oh, taramış saçlarını bir omuzdan omuza, haber kandıramadık da domuz oğlu domuza, domuz oğlu domuza. Haber kandıramadık da domuz oğlu domuza, domuz oğlu domuza. Of oh, saçlarını taramış, ayırmış çillesini, nasıl sardın başına da elin nafilesini, elin nafile. Nasıl sardın başına da elin nafilesini, elin nafile. Dere akıyor dere, kumunu sende sende, bağlamışlar başını da istenmediği yere, istenmediği.
Of oh, ey gidi kadırgalar, sular soğuk akıyor. Ey gidi kadırgalar, sular soğuk akıyor. Çimeninde üç güzel de biri beni yakıyor, biri beni. Çimeninde üç güzel de biri seni yakıyor, biri seni.
Of oh, kemençemin telleri, bak neyini neyini, kız senin güzelliğinde dertlere koydu beni, dertlere koydu. Oy kemençem kemençem, eriyin dalli misin? Sen de benim gibi yerde yara sevdali.
Of of, gel otur yanlarıma, karar edelim karar. Gel otur yanlarıma, karar edelim karar. Geri gel ömrüm geri gel, yapamadıklarım var yapamadık. Geri gel ömrüm geri gel, yapamadıklarım var yapamadıklarım.
Usta girdi dükkana, nacak tüfeğin nacak. Böyle böyle halimizde acaba ne olacak, acaba ne olacak? Böyle gene halimizde acaba ne olacak?
Baba son olayı da yaptın. Sana çok çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet.
Çok çok sağ olasın, var olasın.
Ben de teşekkür ettim.
Seni seven buradan seni izleyenlere söylemek istediğin bir mesajın var mı?
Sevenlere dinlemesini isterim.
Seni zaten severek dinliyorlar, kalplerine koymuşlar. O kadar çok seviliyorsun ki, o kadar çok seviyorlar ki seni. İnan yani bizim Karadeniz'de böyle bir sevilmek herkese nasip olmaz. Sen de bu sevgiyi hak ediyorsun. Çok yüce gönlün, o güzel gönlün her daim var olsun Katip Baba. Ellerinden öpüyorum saygıyla, sevgiyle. Tekrar teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ettim.
Sevgili kardeşim, sana da çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Gerçekten bize yani mutluluk verdiniz. Bizi ihya ettiniz. Üstadımla burada gerçekten gurur duyduk. Sizlerin de eline sağlık. Teşekkür ederim. Yani bizi izleyen yurdun ücra köşelerinde bütün herkese bizden sevgi, saygı, selamlar diyorum. Başka bir şey değil.
Teşekkür ediyorum. Gönül dostlarım, dedim ya Karadeniz'in üstadı, Karadeniz'in şu anda kemençede profesörü diyelim. Biz onu dinlemekten çok mutlu olduk. Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur.
Altını bozdurayım, gerdana dizdireyim. İpek mendil değilsin, cebimde gezdireyim. İpek mendil değilsin, cebimde gezdireyim. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Ninna ay yavrum ninna, ninna bir tanem ninna. Hop hop, yaşa, var ol, nur ol. Altını sarraf bilir, derdimi cerrah bilir. Kız sana yandığımı anca bir Allah bilir. Kız sana yandığımı anca bir Allah bilir. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Ninna yavrum ninna, ninna bir tanem ninna. Usul yavaş bas da gel, dökmeler oynamasın. Evin arkasından gel, cadı annen duymasın. Evin arkasından gel, cadı annen duymasın. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Ninna ay yavrum ninna, ninna bir tanem ninna.
Elinize, gönlünüze sağlık. Teşekkür ediyorum. Gönül dostlarım, Görele Belediyesi Kemençe topluluğuyla birlikteydik. Sevgili Haşim Torun hocamıza ve öğrencilerine teşekkür ediyoruz.
Of of, taramış saçlarını.